Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün balık yapacağız. Uskumru balığımız. Böyle hafif hafif çizikler açacağım bu tarafına. Evet. Şimdi tuzumuzu atalım. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi bunu güzelce mısır unuyla unlayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bunu ocağımıza alalım. Evet, ocağımızı yakalım. Böyle az bir şey yağ koyacağız arkadaşlar. Bu yeterli. Bir, bir yemek kaşığı kadar yağ kullandık. Bir, bir iki damla da limon sıkacağız. Tavamızın her yerine gelsin. Balıklarımızı tavamıza alalım. Evet. Balıklar yağlı. Yağlı balık olduğu için yağımızı az kullandık arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar kullandık. Evet, balıklarımızı kızarttık arkadaşlar.
Salatamızı da alalım. Salatasız balık olmaz. Arkadaşlar balığı en az haftada iki kez yememiz gerekiyor. Sağlığımız için. Evet. Servisimiz hazır arkadaşlar. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.